Akşam misafirler geliyor. Çok hızlı olmam lazım. Kedi dilinden yalancı profiterol yapacağım. Harika bir tarif. Çok güzel oluyor. 1 litre süt, yarım su bardağı un, yarım su bardağı mısır nişastası, yarım su bardağı şeker. 2 yumurta sarısını da koyup güzelce karıştıracağım. İyice karıştırdıktan sonra altını açacağım. Karıştıra karıştıra pişireceğim bunu. Krema oldu. Şimdi bunun iyice soğuması lazım. İçine süt ve krem şanti koyacağım. Soğumadan süt ve krem şantiyi koyamam. Balkona koyacağım. İyice karıştıracağım ki üstü topak topak olmasın. Bu arada da çikolatalı sosumu yapacağım. Bu aynı. Burada ne yazıyorsa ona göre yapacağım işte. Ama bunu üstünde olmaması lazım kaymağın. Sürekli sürekli karıştırmam lazım soğurken. Soğurken balkonda babama bıraktım. Karıştıra karıştıra soğuttu. Burada da anneme bıraktım. O da <laughs> çikolatalı sosunu yaptı. O da hazır. Ben de bu arada Uygar'ı emzirdim. Yani ben yaptım tatlıları. <laughs> Şimdi bunun içine süt koyacağım. Yarım su bardağı. Krem şantinin bir paketi koyacağım. İyice çırpıcıyla çırpacağım. Bu arada da beyime tavuk ayırma görevini verdim.
Ben de tavuk. Görev. Önemli.
Akşam misafirlerimiz var. Onlara hıp hızlı yemek hazırlıyoruz. Mikserle işimiz tamam. Şimdi kedi dillerini 4'e 5'e bölüp bunun içine atacağım ve karıştıracağım. Sonunda kamerayı sabitleyebildim. Hem hızlı oluyorum, hem kamerayı çekmeye çalışıyorum. Zor oluyordu. Böyle kedi dillerini 1, 2, 3, 4. Hepsini bu şekilde dilimleyip içine atacağım. O yüzden böyle bu pudingi, kremayı, puding demeyelim, <laughs> kocaman tencereye yaptım ki karıştırması kolay olsun diye. Kremanın soğuk olması lazım. Yoksa bu kedi dilleri hep erir. Bir işe yaramaz. Tamamdır. Her yerine karıştı. Şimdi güzelce tencereme alayım, süsleyeyim.
Hiç kimsenin aşkında yoktur gözüm. Hızlı hızlı pek düzleştiremedim ama üstüne çikolatalı sosu koyunca dümdüz güzel bir şey olur o. Çikolatalı sosun soğuk olması lazım. Bu daha sıcak. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Ben de o sırada bulaşıkları yıkayayım, toplayayım, sıradaki yemeğime geçeyim. Ben bulaşıkları yıkarken bakın bakın
Bak bak buralarda neler var.
neler neler oldu burada.
Tavuk, biber, patates, soğan. Sonra sarımsak attık. Zerdeçal,
Ana zerdeçallanmış.
zencefil, kimyon, kekik.
<laughs>
Sonra ne attım? Karabiber attım. Zaten patatesimiz ve şeyimiz var işte, tavuğumuz.
Tavuk. Şimdi bir de yağ, salçalı su hazırlıyor.
Mükemmel dilimlenmiş. Tabii salça sosu ekleyeceğiz ona. Bunu önce bir yoğuracağız.
O kadar baharat attın. Tuz attın mı?
Attım.
İyi iyi bari.
Bir parça attım. Ayıp olmasın diye.
İyi bari. <laughs> Yoksa tuzsuz yapardı.
Ama zaten baharatlar tat verecek. Tuza hiç gerek kalmayacak ya.
Sen tuzsuz olduğu anlaşılmasın diye mi bu kadar hep baharat koyarsın?
Tabii ki. Sonra bir ton tuz atıyorsun.
<laughs>
O ne olacak? Hı?
Tuzsuz yaparsan atarım, ne yapayım.
İşte ben sana tuzu anlatmayacağım. Son yediğin yemeklerde hiç atmıyorsun tuz, fark ediyor musun?
Tuzlu olunca atmıyorum.
Tuz yok çünkü baharat var çok çok.
Ya, alıştırdın beni yani. Mısırlılar. <laughs>
Mısır mı? Hindistan.
Hindistan mıydı? Evet.
Daha erimedi bu salçalar. Tatlıyı yaptın çekildin, ne olacak bu iş?
Daha yapmadım, seni çekiyorum.
Daha tatlım bitmedi mi?
Aa, burada bak soğuyor bu.
Hiç arkamı da dönüp bakmadım ya.
Soğuduktan sonra <laughs> bulaşıkları yıkadım.
Hiç arkamı.
İşte bunun üstüne dökeceğim.
Ya 3 parça bulaşık vardı ya. Şu kadarcık bulaşık vardı.
Aha, evet.
Bak, neler olduğunu göstereyim, gel bak, karıştırayım da.
Oh.
Bak bak bak. Görüyor musun? Tabi biraz da yağ attık. Gönül isterdi ki zeytinyağı atalım.
Olsun, ayçiçek de artık en az onun kadar.
Baktık.
<laughs>
Şimdi birine dolar diyelim. Zeytinyağı altın. Eskiden de öyleydi ama tam artık şu an altın yani.
Değil mi, artık ulaşamayız.
O yüzden normal birazcık yağ attık. <laughs> Yağ. Ayçiçek yağı. Yani düşünün ne kadar zenginiz. Yoksa tasarruf edip derinin yağ, yani şu tavuğun derisinin yağıyla yapabilirsin bunu.
Ama masraftan kaçmadın ha?
Hiç kaçmadım.
<laughs>
Her şey misafirlerimiz için.
Evet. Şurada soğusun da. Biraz ılık. İyice soğuması lazım. Yani bunun üstüne koymam için iyice soğuması lazım. Buraları toplamaya devam edeyim. Efsane. Şimdi bunu fırına verelim değil mi? Hadi verelim. Bekletmeyelim. Anca pişer. <laughs>
<laughs>
Soğudu. Şimdi üstüne dökelim. Bak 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 bak. Benim gibi muhallebi çikolata sevenlerin aşık olacağı bir şey bu. Öyle güzel bir tatlı ki yalancı profiterol. Bunu.
Profiterol mü?
Hı. Hiç gerçeğine gerek yok. Şekile şukule. <laughs> Tabii gerçeğini de yapıyoruz, değil mi?
Yani videolarda var.
Yapmış mıydık cidden?
Yaptık ya.
Hatırlayamadım ben. Mis! Tamamdır. Şimdi bu beklesin. Akşam yemekten sonra yeriz. O zamana kadar harika olur. Beklemesi lazım zaten.
Karar yok mu?
Çarşı karıştırdı ortalığı.
Ya 1,5'a 3 işte ya. Göz kararı ekledim.
Ben şimdi bu pilavı nasıl yapacağım?
Bak şimdi suyu koyuyorsun ya. Pirinçleri şöyle bir parmak geçince su tamam. Bu oran orantı bir parmak geçecek ya.
Pilav yapacaktım. Bardak şu bardakla bir tane koydum, ayarladım. O dedi ki az. Aldı pirinci, döktü içine.
Riv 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 riv. Hadi hallet.
<laughs>
Ya çok merak ediyorsan dök suyunu, <laughs> bir daha bardak hesabı. <laughs> Bir daha ölç. Ben sana söylüyorum.
Allah'ım yarabbim ya.
1, 3.
Ben şimdi nasıl yapacağım bunu? Ölçmeden de hiç yapamam ki. Yapacağız artık bugün. Yapacak bir şey yok. Pilav pişti. Üstüne böyle tereyağı koyuyorum pişmesine yakın. Lezzet katıyor. Onlar da eriyor. Diğer yemeğimiz fırında tavuk yemeğimiz. Diğer et yemeğini de tabii ki ustamız yapıyor. Ben de şimdi şu kuru biberlerden yoğurtlu salata yapacağım. Meze yapacağım. Kuru biberleri küçük küçük doğradım. Az yağda birazcık kavuracağım. Sonra yoğurtla karıştıracağım. Yerken de üstüne bir güzel tereyağını biberi basacağız.
O kadar. Böyle olacak. Burada da etler pişiyor. Usta.
Usta yaparım.
<laughs> Age of Empires. Usta.
Yaparız.
<laughs> Hayır öyle değil. Yemeklerimiz hazır. Artık misafirlerimiz gelebilir.
Hazır sayılır.
Sayılır. Et sote oldu gibi. Büyük soğanlı çok sever beyim. O yüzden soğanlarımız her zaman büyük ve bol soğan.
Tamam, bunlar eriyecek, dursun. Soğandan kısamıyorum.
Benim biberim. Ona da geleceklerine yakın yoğurt koyacağım. Evet, hazırlayacağım. Gitti. Onda da bir şey yok. Çorbamız hazır. Bunu annem yaptı. Pilavı ben yaptım. Tatlıyı ben yaptım. Tavuk yemeğini eşim yaptı. Eti de eşim yaptı.
Hı. Başka?
El birliğiyle tatlıyı yaparken babam karıştırdı. Annem çikolatalı sosunu yaptı.
Gene tek başına yapmadı.
Biz yaparken, bunları yaparken Uygar'a baktılar. Yani el birliğiyle tüm ev yemekleri hazır ettik. Bitirdik. Gelsinler yiyelim artık. Tatlımızı çayla yedik. Çok güzel olmuş. Bayılıyorum böyle tatlılara. Kapanış kahvemiz de hazır. İçelim güzelce, güzelleşelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.